Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı üçüncü dönem sınavı on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Kelam bir ve iki. Birinci oturum sekiz yüz on dokuz Kelam bir. Soru bir. Dinin itikat esaslarını konu edindiği için kelam ilmine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Akaid, B. Nazar, C. İlmi istidlal, D. Fıkh-ı ekber. Doğru cevap A. Akaid. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi kelam ilminin amaçlarından biridir? A. Hakların ihlalini ve vazifelerin ihmalini önlemek. B. Kişilerin hak ve sorumluluklarını belirlemek. C. Hurafe ve batıl inançlar konusunda inananları bilinçlendirmek. D. Hukuk ve ahlak bütünlüğünü sağlamak. Doğru cevap C. Hurafe ve batıl inançlar konusunda inananları bilinçlendirmek. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi müteahhirin dönemi kelam alimlerinden biri değildir? A. Fahrettin Errazi, B. Haris el-Muhasibi, C. Seyyid Şerif Cırcani, D. Muhammed el-Beyzavi. Doğru cevap B. Haris el-Muhasibi. Soru dört. Kelam ilminin mükelleflerin fiilleri ve hükümlerin sebepleri konusunda nokta nokta ilmiyle bağlantısı vardır. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Akaid, B. Tefsir, C. Hadis, D. Fıkıh. Doğru cevap D. Fıkıh. Soru beş. İnanç alanıyla ilgilenen kelam ilminin amacını gerçekleştirmede başarılı olabilmesi için insani ve toplumsal olguya, olaylara ve onları etkileyen dinamiklere dikkat etmesi ve onlardan yararlanması gerekir. Bunun için de toplumsal ve beşeri bilimlerin değerlendirmelerinden istifade etmelidir. Bu metinde kelam ilminin yararlandığı hangi ilme işaret edilmektedir? A. Kimya, B. Fizik, C. Sosyoloji, D. Filoloji. Doğru cevap C. Sosyoloji. Soru altı. Temsil iki farklı şey arasındaki ortak bir özelliği bularak bunlardan birinin sahip olduğu özelliğin diğerinde de bulunduğu sonucuna ulaşma yöntemidir. Buna göre temsil yöntemine aşağıdaki ayetlerden hangisi örnek gösterilebilir? A. Bismillahirrahmanirrahim. Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzerine yatarken Allah Celle Celaluhu'yu anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Sadakallahül azim. Ali İmran Suresi yüz doksan birinci ayet. B. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Celle Celaluhu rüzgarları gönderendir. Onlar da bulutları hareket ettirir. Biz de bulutları ölü bir toprağa sürer ve onunla ölümünden sonra yeryüzünü diriltiriz. İşte ölümden sonra diriliş de böyledir. Sadakallahül azim. Fatır suresi dokuzuncu ayet. C. Bismillahirrahmanirrahim. Ölüm sarhoşluğu bir hakikat olarak insana gelir de ona işte bu senin öteden beri kaçıp durduğun şeydir denir. Sadakallahül azim. Kaf suresi on dokuzuncu ayet. D. Bismillahirrahmanirrahim. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Sadakallahül azim. Mülk suresi ikinci ayet. Doğru cevap B. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rüzgarları gönderendir. Onlar da bulutları hareket ettirir. Biz de bulutları ölü bir toprağa sürer ve onun da ölümünden sonra yeryüzünü diriltiriz. İşte ölümden sonra diriliş de böyledir. Sadakallahül azim. Fatır suresi dokuzuncu ayet. Soru yedi. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu'nun hayat ve can veren anlamını taşıyan ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. Muhyi, B. Alim, C. Şafi, D. Hafız. Doğru cevap A. Muhyi. Soru sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Artık sizden bunu yapanın cezası dünya hayatında rezil olmaktan başka bir şey değildir. Sadakallahül azim. Bakara suresi seksen beşinci ayet. Bu ayette itikadi hükümlerin aşağıdaki özelliklerinden hangisine işaret edilmektedir? A. Açıklık, B. Kesinlik, C. Değişmezlik, D. Bölünemezlik. Doğru cevap B. Bölünemezlik. Soru dokuz. Varlığı veya yokluğu zatının gereği olmayan, var olmak için bir sebebe muhtaç olan, var olması da yok olması da eşit derecede imkan dahilinde bulunan varlıklar aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilmektedir? A. Vacip, B. Mümteni, C. Mümkün, D. Muamelat. Doğru cevap C. Mümkün. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi vacip lizatihinin özelliklerinden biri değildir? A. Mutlaktır, B. Ezelidir, C. Ebedidir, D. Yaratılmıştır.
Doğru cevap D. Yaratılmıştır. İkinci oturum sekiz yüz yirmi KELAM iki. Soru bir. Dini gerekçelerle ortaya konan yorumlar için kullanılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. İtikat, B. Biat, C. Dogma, D. Mezhep. Doğru cevap D. Mezhep. Soru iki. İslam itikadını delilleriyle savunan ilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kelam, B. Fıkıh, C. Siyer, D. Tefsir. Doğru cevap A. Kelam. Soru üç. Bismillahirrahmanirrahim. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde selim akıl sahipleri için elbette ibretler vardır. Sadakallahülazim. Ali İmran Suresi yüz doksanıncı ayet. Bu ayette İslam düşüncesinde yorum farklılıklarının ortaya çıkmasının aşağıdaki sebeplerinden hangisine işaret edilmektedir? A. Hilafet meselesi ve siyasete, B. İnsanın düşünen bir varlık olmasına, C. Müslümanlar arasındaki iç savaşlara, D. Yabancı din, kültür ve medeniyetlerin etkisine. Doğru cevap B. İnsanın düşünen bir varlık olmasına. Soru dört. Aşağıdakilerin hangisi ehli sünnetin görüşlerinden biridir? A. İnsanın irade özgürlüğü yoktur. B. Allah Celle Celaluhu'nun ilmi ve kelamı sonradan yaratılmıştır. C. İman ve amel birbirinden farklıdır. D. Cennet ve cehennemin sonu vardır. Doğru cevap C. İman ve amel birbirinden farklıdır. Soru beş. İmamet nas ve tayin iledir. İmamlar büyük ve küçük günahlardan korunmuşlardır. Büyük günah işleyenler tövbe etmeden ölürlerse ebedi olarak cehennemde kalırlar. Bu görüşlerin tamamını savunan mezhep aşağıdakilerden hangisidir? A. Mürciye, B. Şia, C. Eş'arilik, D. Selefilik. Doğru cevap B. Şia. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisi Maturidiliğin görüşlerinden biri değildir? A. Büyük günah işleyen kişi dinden çıkarak kafir olur. B. İnsan bütün fiillerinden sorumludur. C. Amel imandan bir cüz değildir. D. Allah Celle Celaluhu ahirette görülecektir. Doğru cevap A. Büyük günah işleyen kişi dinden çıkarak kafir olur. Soru yedi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu şöyle dedi. İki ilah edinmeyin. O ancak tek ilahtır. O halde yalnız benden korkun. Sadakallahülazim. Nahl suresi kırk sekizinci ayet. Bu ayetle aşağıdaki felsefi ekollerden hangisinin Tanrı anlayışı reddedilmektedir? A. Ateizm, B. Deizm, C. Politeizm, D. Agnostisizm. Doğru cevap C. Politeizm. Soru sekiz. Şeytanı ve şeytanla ilgili sembolleri yücelten ve şeytana tapınmayı esas alan anlayış aşağıdakilerden hangisidir? A. Optimizm, B. Sekülerizm, C. Pozitivizm, D. Satanizm. Doğru cevap D. Satanizm. Soru dokuz. Ölen insanların ruhunun bir hayvan ya da bir insanın bedenine geçmesi şeklinde tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Hüsün, B. Kubuh, C. Tenasüh, D. Pesimizm. Doğru cevap C. Tenasüh. Soru on. Risalet ve nübüvvet son bulmuştur. Benden sonra Resul de Nebi de gelmeyecektir. Bu hadis aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? A. Hatemül Enbiya, B. Üsve-i Hasene, C. Ruhul Emin, D. Ahseni Takvim. Doğru cevap A. Hatemül Enbiya.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.